Çocuk sevdiği kızı ileride bulabilmek için kolunu ateşle yakarak ona bir işaret bıraktı. Büyüdüğünde onunla evleneceğine dair ciddi bir söz verdi. Eğer geri dönemezse kız bu iz sayesinde onu bulabilecekti. on üç yıl sonra o çocuk trilyonlarca dolarlık bir C E O olmuştu. Ama kalp hastalığı yüzünden sayılı günleri kalmıştı. Hayatının son aşamasında tek isteği o çocukluk arkadaşını bulup sözünü tutmak ve kalbindeki yükü hafifletmekti. Bu sırada asistanı C E O'nun ameliyatı için kalbi uyumlu bir kadın buldu. Bu arada kadının adını görünce C E O garip ama tanıdık bir his yaşadı. Eğer kadın kalbini bağışlamayı kabul ederse C E O'nun arayışını tamamlamak için biraz daha şey zamanı olabileceğini söyledi. C E O ve asistanı hastaneye gittiklerinde kadının hasta annesinin ameliyatı için bir milyon rupi bulmakta zorlandığını gördüler. C E O onu bulduğunda bir gece onunla birlikte olması karşılığında bir milyon rupi teklif etti. Kadın bu teklifi reddetti. Bunun üzerine C E O kadının annesinin tüm ameliyat masraflarını karşılayacağını söyledi. Kadın başka bir yol bulamayınca annesini kurtarmak için sözleşmeyi imzalamayı kabul etti ve önceden para transferini yaptı ki kadın annesinin ameliyatını yaptırabilsin. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın.